Yaradana kurban olurum. Bekler beni. <laughs> Paşam. Paşa. Paşa geliyor mu? Aç uyumasın. Gel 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 gel. Bir şey mi oldu acaba? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Paşa vallahi çok ayıp ediyorsun. He? Neredesin? He? Merak ettim kızım. He? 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 Merak ettim seni. <laughs> Merak ettim. Acıktın mı? Dedim ki bu benim sesimi duyardı. Heh, heh. Her şey aklına geliyor insanın. Hı. Bak ne getirdim sana. Gel. Gel paşam.
Aç uyuma. Bugün cuma. Bakın. Ee, hani sadece bunun için değil. E, mama dağıtarak geliyorum ama şey e, insanın aklından çıkmıyor. Burası bana e, <laughs> doksan kilometre. Anladınız mı? Hani sadece bunun için gelmiyorum ama şey ee, gel. Heh. Seviyor musun beni? Heh. Seviyorum. Heh. Dur, gıcırdamasın. <laughs> Seviyor musun beni? Hı? Ben de seni çok seviyorum. Hı. Hı. Arkadaşlar şey, suyu var biliyorsunuz değil mi orada? Heh. Hani orası e, komple şey, havuz gibi yani, öyle öyle düşünün. Hı. Hı. Zaten burada çok mutlu olduğu için almıyorum. Bu yalnız yaşıyor burada. Sana en güzel yerini getirdim etlerin. Tamam? Hı. Beni seviyor musun? Hadi bakalım. Geceniz iyi olsun, tamam? Hadi gecen iyi olsun yavrum. Hadi. Allah'a emanet ol, tamam? Yemeğini doya doya ye. Tamam? Seni çok seviyorum. Hı. Ya bizi böyle geç kalıp da merakta bırakma, oldu mu? Ya? Hı. <laughs> Çok sevimli. Haydi Allah'a ısmarladık yavrum. Gecen iyi olsun. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Orası izlediniz değil mi? Orayı daha önce çektim diyor. Ee, şey ee, e, böyle, böyle şey gibi. Küçük bir gölet gibi düşünün. Bir havuz gibi düşünün. Suyu var. Çok mutlu burada. Anladınız mı? Ee, yalnız yaşıyor ama mutlu. Yasin amcası da e, iki güne bir yemek getiriyor buna. Dediğim gibi burası seksen beş doksan kilometre burası benim evime. Ama yaşatmak için mücadele etmek lazım.
Bismillah. Seviyorum seni. Bu da Amerika'ya gidecek Allah izin verirse. Bebeğim. Neredesin? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Karnını doyurup gitseydim. Gel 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 gel. Sen kimsin lan? Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. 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 Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Karnı doyurup gitseydik. Gel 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 gel. Ne yapıyorsunuz lan? He? Ne yapıyorsunuz kertenkele yavruları? He? He? Sen kimsin? Sen kimsin? Boğazına ipine bağlamışlar. He? Gel. Serin serin vallahi nasıl iyi yeriniz var. Tamam. Tamam dur. Kavga yok. Şimdi gene bir kavga edersiniz dur. Dur. Getiriyorum getiriyorum lan getiriyorum lan getiriyorum gel. Gelin. Gel. Gelin gelin. Gel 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 gel. Şşt. Şşt. Bak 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 bak. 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 Gel.
Vallahi çok ayıp. Şşt. Gel. Şşt. Şşt. Hı, gel. Dur. Şunu sıkıştırıyorlar. Bunu yeni atmışlar. Hiç çözeceğim. Gelin gelin. Gel. Bismillah. Hı. Gel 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 gel. Gel. Bu da sizin. Hı. Hah, aferin. Hah. Dur. Sen miydin yeni bırakılan? Gel bakayım. Gel gel. Hı. Ee, sen yoğdun ne? Gel bakayım. Yok lan. Bu değil. Bizim beyaz bir tane vardı ya. Görünmüyordu üç dört gündür. Bunu yeni bırakmışlar. Gel. Gel bakayım gel. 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 Yok. Bunu ben tanımıyorum. Bunun bebekleri de vardır. Bakacağım şimdi şeylere. Korkma kızım, tamam? Dur. Tamam, tamam. Sana zarar vermeyeceğim. Tamam. Bunun çocuğu da nasıl bağlamışlar. Kes, kesmek lazım onu bıçakla da. Tamam. Şunlar bir yesin de bakayım kulübelere. E çok şükür suları var. Dolduracağım taze de. O beyazın acaba yavruları mı var? <laughs> Ah toz kapanın yavrusu ah.
Bizim bir tane beyaz vardı. Ee, şöyle anlatayım. Şunun annesi, hatırladınız mı? Hatırladınız mı? Kocaman oldu bu. Ee, hani yolun ortasında ağlıyordu ya. Bu, <laughs> bu o. Toskaban'ın çocuğu. Bunun annesiydi. Heh. Hatırladınız değil mi? Heh. Ee, bu büyüdü fakat şey. Ee, lafı getiremedim. O zannettim ama bu o değil. Yine de emin değilim ama o biraz daha tanki toplu gibiydi. Karanlıkta. O da üç dört gündür yok. Gel bir daha seveyim seni. Yok. O olsa kaçmaz benden. Onu keseceğim ipini. Hı. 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 Şşt. Bugün cuma. Şşt. İkisi de bebek. Biri değil, ikisi de bebek. Bak bildim. Bak şöyle çiçekler. Gel. Hı. Hı. Şöyle çiçekler. Kızım. Tavuğu öbür tarafta yiyin. Gel. Hı. Hı.